Tam ortadan desteğini koydum. Nasıl kaldıraç tipi? Yani çift taraflı kaldıraç. Şimdi bunu dün ölçmüştük. Kaç Newton gelmişti? 3. Şimdi 3 Newton şuradan destekle. Tut orayı tatlım. Şimdi burasına 3 Newton yükü astım. Bunu yukarı kaldırmak için kuvveti ne yapacağım? Aşağı doğru uygulayacağım. O zaman yük yukarı, kuvvet aşağı. Kuvvetin yönünü ne yaptı? Değiştirdi. Şimdi yük, yük kolu, kuvvet, kuvvet kolu. Birbirine eşit mi şu an? Eşit. O zaman dinamometreyi taktığımda burada ne görmem gerekiyor arkadaşlar? 3'ü görmem gerekiyor değil mi? Şimdi bakalım. Çağatay bak bakalım kaç Newton? 3'ü gördük mü?
Evet hocam, 3 Newton.
3 Newton arkadaşlar. O zaman yük kolu ve kuvvet kolu birbirine eşitse yük kuvvete neymiş? Eşitmiş. Yük kolunu kısaltıyorum. Ne olur?
Daha da az baskı olur.
Daha az kuvvet uygularım değil mi? Yani kuvvetten kazanç sağlarım. Dengede şu an. Bak bakalım Çağatay kaç çıktı?
Emin miyim?
1 çıktı. Yani aslında kaç kat kazanç sağladım? 3 kat kazanç sağladım. Ağırlık 3'tü. Ben 1 Newton'la ne yaptım? Onu dengeledim. Kuvvet kolunu kısaltalım. Evet. Kuvvet kolunu kısaltırsak ne olur? Ne olur?
Kuvvetten kazanç.
Yoldan kazanç.
Yoldan kazancım olur. Bakın yoldan kazanç sağladım. Ama bu sefer kuvvetten kayıp. Çekebilir misin? Bırakıyorum. Oo, tutmadı bile. Değil mi? Yani kaç? 5 Newton'dan daha büyük bir kuvvet uygulamam lazım. Yani kuvvetten kayıp ama yoldan ne sağladım? Kazanç sağladım. Tek taraflı kaldıraç. Burada desteğim şurası arkadaşlar. Yükü ortaya astım. Kuvveti en uca astım. Şimdi tek taraflı kaldıraçta yukarıya kaldırdığımda yükü kuvvette ne oluyor? Yukarıya çıkıyor. O zaman yükle kuvvetin yönü neymiş? Aynıymış tek taraflı da. Bu sefer ne uzun arkadaşlar? Kuvvet kolu uzun. Yük kolu nedir? Kısa. O zaman kuvvet kolu uzunsa uygulanacak kuvvet ne olacak? Daha az olacak. Değil mi? Yani kuvvet kolu uzunsa kuvvetten kazanç sağlıyordum ben. Bakalım 3 Newton'lık ağırlığı ne kadarla kaldırabilmişim? 1,5 kadar değil mi? Yani ağırlıktan daha az bir kuvvetle ne yaptım? Kaldırdım. O zaman kuvvetten kazanç sağladım. Kuvvet ortadaysa bu sefer kuvvet kolunu ne yaptım arkadaşlar? Kuvvet kolunu kısalttım. Kuvvet kolunu kısalttıysam yoldan kazanç var. Ama kuvvetten kayıp var. 3 Newton'lık bir ağırlığı bakalım yavaşça bırakabilirsin.
Bakın 5 Newton'dan daha fazla çıkar arkadaşlar.
5 Newton hocam.
Daha fazla büyük bir dinamometrem olsaydı. O zaman ne derim? Kuvvetten kayıp, yoldan kazanç sağladım. Peki kuvvetin ve ağırlığın yönü aynı yönlü değil mi?
Evet.
Evet. O zaman tek yönlü diyorum. Kuvvet yukarı, yük yukarı.